Erasmus Değişim Programı, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerde bir veya iki dönemlik olmak üzere öğrenim veya staj hareketliliğine katılabileceğiniz uluslararası öğrenci değişim programıdır. İnönü Üniversitesi Erasmus Öğrenci Değişim Programı hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için İnönü Üniversitesi Erasmus web sitesine girerek öğrenci hareketliliği kısmında başvuru sekmesinde başvuru için başvuru tarihlerini, başvuru koşulları ve değerlendirme ve sonuç açıklama hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca öğrenim hareketliliği öncesi ve sonrasında adım adım neler yapacağınız web sitesinde yer almaktadır. Hangi belgeleri dolduracağınız, her bölümün bir Erasmus koordinatörü olduğu için sizin bölümün Erasmus koordinatörünün kim olduğunu koordinatörler kısmından öğrenebilirsiniz. Ayrıca her bölümün farklı Erasmus anlaşmaları olduğu için bölümünüzün hangi ülke ve üniversitelerle Erasmus anlaşmasına sahip olduğunu öğrenmek için anlaşmalı bölüm ve kontenjanları kısmını ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla bilgi için hakkımızda kısmından Erasmus programı ile ilgili mevzuatı inceleyebilir veya personel kısmına tıklayarak Erasmus ofisindeki Erasmus personellerimizle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca Erasmus Dış İlişkiler Birimimiz Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın birinci katında yer almaktadır. Erasmus ofisini ziyaret ederek öğrenci değişim programları ile alakalı detaylı bilgiler edinebilirsiniz.